Oyun Gündem Haberlerin 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Vay sonunda 10. bölüme geldik ve sayımızı çiftlemiş olduk. Nice güzel videolarımız olsun diyorum ve bugün haberlerde neler var? Yeni bir devrim yaratan, satış rekoru kıran oyunundan tutun. Last of Us Part 2 Remastered'ın da inceleme notlarına harika olmasıyla birlikte başarısını konuşacağız. Baldur's Gate 3'ün gençler hiçbir zaman Game Pass'e gelmemesi hakkında bir yorumumuz var. Ve daha fazlası bu videoda tabii ki gençler. Hepiniz videoma hoş geldiniz diyorum ve abone olarak, like atarak da, yorum yaparak da bana destek atarsanız sevinirim. Hadi bakalım haberlere geçelim. Menümüz kabarık. Yeni bir popülerlik kazanmış bir oyun çıktı gençler piyasaya. Adı ne mi dersiniz? Palworld adında bir oyun çıktı. Adeta tüm oyunlardan alıntı yapmışçasına çıkmış bir oyun. İşte Elden Ring'den tutun, bazı mekaniklere benzerliğiyle tutun, Fortnite tarzı grafiklerinden tutun. Ve önemli olan da gençler Pokemon benzeri bir oyun olmasıyla birlikte bu kadar bir şekilde bir oyuncu topluluğu kazanmış oldu Palworld adında oyun. Peki Steam'de anlık oyuncu ne kadar ulaştı? Steam'de anlık 1 milyon oyuncu barajını aşmış gençler ve daha da başarı kazanmaya devam ediyor ve oynayan sayısı da kat kat daha artmaya başladı. Hatta globalde Steam'de en çok oynanan oyunların en iyi 5 listesine ve konumunda şu an Palworld oyunu. Bakalım neler olacak neler bitecek bilmiyoruz. Ve şöyle de bir not var tabii ki. Bu firma kendi sayfasında paylaşıyor. 8 saatte 1 milyon satış barajına ulaşmış. 8 saatte 1 milyon. Abi 8 saat ne ya? Dur bir bismillah ya. Bir 12 saat 24 saat geçsin değil mi? Ondan sonra bir şeyler paylaş. 8 saatte 1 milyon ne ya abi? Yani paylaşır yani adam 8 saatte 1 milyon satış yapsam ben oyunu yapsam paylaşırım yani. Oha dedim ya içinde resmen yani helal olsun. Ya bir sürü oyun var. Nasıl desem Zelda dediğim gibi işte Elden Ring gibi ondan sonra işte Fortnite benzeri grafikler olsun. Zaten Pokemon adıyla tanınmıyor şu an oyunda. Fakat Pokemon'larla içli dışısınız. İşte hayatta kalma mekanikleri var. Çoklu PvP modları ile birlikte böyle arkadaşlarınıza takılabileceğiniz bir hayatta kalma oyunu aslında. İşte ateş eden Pokemon'larından tutun işte biraz böyle hani uçabildiğiniz bir yerleri keşfedebildiğiniz Zelda tarzı bir yerler var. İşte büyük ağaçlıklar falan var. Elden Ring tarzı benzerliklerle de çok konuşuldu. Fortnite tarzı grafikler var. Yani bütün oyunların eşittir Palworld adında bir oyun çıktı. Bayağı da popüler oldu. 19 Ocak'ta zaten çıkışını yapmış oldu oyunda. Yani adamlar her 3 saatte, her 5-6 saatte bir yeni satış rekorları kırıyor. Valla helal olsun diyoruz. Pokemon'la kuvvet diyoruz. Başka haberlere geçiyoruz. Hadi bakalım. Last of Us Part 2 Remaster gençler Metacritic'te basın tarafından 91 notuyla gayet geçerli bir notla iyi bir şekilde başarı yakaladı. Kullanıcı yorumları da son derece çok iyi. 8.2 alarak topluluk tarafından da sevildi. Peki benim anlamadığım nokta şu gençler. Şu oyunun yani remaster'ı duyurulmadığında herkes ya duyurulduğunda herkes ne gerek var? Grafikler aynı. İşte ne gerek var? Zaten çok kötü senaryosu. Remaster'a ne gerek var? Orijinalle aynı gözüküyor falan filan diye böyle eleştiri yağmurlarına tutulmuştu aslında. Hani nasıl olur da bu notu almış oldu yani Last of Us Remaster'ın, çünkü hani oyunun orijinal hali yani Last of Us Part 2'de gençler kullanıcılar 5.8 verdi. Bak kullanıcı yorumları Metacritic'te 5.8 verdi. Hani bu bana çok garip geliyor. Acaba hani Last of Us Remaster'ın yani bu haliyle işte roguelike türünün bir şeyi var mı?
Hani modunun bir geçerlilik notu var mı diye düşünüyorum yani o 8.2 notu aslında ya bildiğin yenilik olması lazım ki anca böyle alması lazım bu 8.2 notunu. Ya çünkü hani remaster yani sonuçta hani grafiklenmiş, cilalanmış, yeni özellikler falan getirmiş, eyvallah. Fakat şöyle bir durum var. Hani bu 8.2 puanı alabilmesi için ya roguelike türü iyi olması lazım ya da hikaye gereği bir şeyleri değiştirmesi lazım. Ben öyle düşünüyorum. Ya bilmiyorum, sonuçta hani aynı yani senaryosu, bir değişen bir şey yok yani normal sürümü 5.2 alırken, pardon 5.8 alırken hani remaster'ı 8.2 alması bana bir garip geldi. Bilmiyorum hani siz oynadınız mı oynamadınız mı? Çünkü bende PlayStation 5 yok. O yüzden hani sordum sizlere. Hani sonuçta yani Last of Us Part 2 Remastered'da böyle bir başarılı yakalamış olduk. Sizlerin de yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hani oynadınız mı PlayStation 5 cephesinde? İyi oldu eskisine göre yoksa kötü mü? Bir grafik değişikliği var mı? Bir hani senaryo değişikliği falan ufak tefek de bir değişiklik var mı? Bunları merak ediyorum. Hani aynı oyun ama niye hani orijinal oyunu 5.8 alırken şu anki remaster 8.2 aldı bilmiyorum. Ben roguelike türü yani yeni bir oyun modu geldiği için böyle aldığını düşünüyorum. Bilmiyorum yani ama siz beni aydınlatırsanız sevinirim. Oyunu oynamadığım için tam yorum yapamayacağım. Fakat eleştiriler de bu yöndeydi yani ilk fragmanda tanıtıldığında remaster'ı. Bilmiyorum yani size yorumları bekliyorum. Her neyse Last of Us Part 2 Remake'in de başarısını burada kutlamak istedim açıkçası. Take-Two gençler Remedy Entertainment'a dava açtı. Sebebi neymiş efendim? Rockstar logosu sizin logosuna çok benziyor. Sizin logoyla aynı falan filan. Bu tarz şeylerle girişmişler gençler. Yani Allah aşkına yani neresi benziyor abi? Hem hani siz çok yakın bir firma değil misiniz abi? Yani Remedy ile Take-Two zaten çok yakın bir firma. Adamlar Max Payne Remake için odaklanmışlar yani. Bırakın onlara odaklansın. Bir de adamların kafasını ağrıtmayın baba ya. Sırf Alan Wake 2'de başarı kazandılar diye adamlara direkt hani logosu aynı benziyor diye yani Take-Two yani bizim logomuzla Remedy'nin logosu benziyor diye böyle bir dava açmışlar. Yani ne gerek var baba? Bırak adamlar Max Payne Remake ile uğraşsınlar. Kafalarını ağrıtmayın baba. Hem Allah aşkına yani birilerine sorsam bak 5 yaşındaki bir çocuğa sorsam hani der ki bana aa bu GTA'nın logosu değil mi ya? Rockstar'ın logosu değil mi? Vay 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 falan der. Anladın mı? Yani Remedy gerçekten hani Rockstar'ın yani bir iki katı bile duyulmamıştır, anladın mı? Yani neresini karıştırsın adamın biri yani ya bunları. Allah aşkına. Hani 5 yaşındaki çocuk bile anlar ya, vay be bak. Take-Two yani boş yere bence dava açtı yani ne gerek var? Hem hiçbir şekilde benzemiyor yani logoları. Bilmiyorum abi yani abuk subuk bir davalarla sonuçlanmış Remedy abimize geçmiş olsun diyoruz. Take-Two vallahi ne diyeyim yani bundan da bir kazanma da ben bir göreyim seni davayı. Yani gereksiz yere bir dava açılmış gençler. Hiçbir şekilde logo da benzemiyor. Bilmiyorum sizin düşünceniz ne şekilde. Yani olan şimdi Remedy firmasına olacak. Adamlar Max Payne Remake ile odaklanmıştı mis gibi yani. Ne gerek var baba yani. Etmeyin be Take-Two. Yazık ya. Rockstar'ın logosuyla Remedy'nin ne alaka? Evet Battlefield severler. Yeni Battlefield oyunu geliyor. Yeni gerçekçi yıkım yapılabilmesi için iş alımı yapmaya başlamış EA ekibi. Yani bu ne demek? The Finest'taki gibi hani binaların partikülleri falan böyle yıkılıyordu ya gerçekçi fizik motoruyla birlikte böyle yıkılım The Finest'ta. Aynen o şekilde yeni bir Battlefield oyununda da gençler bu tarz yıkımı yapılabilmesi için de iş alımı yapmaya başlamış EA ekibi. Bakalım ileride detaylar geldikçe Battlefield oyunlarından da bahsedeceğiz. Yeni Battlefield oyunu da gelmiş oluyor. Bununla da ilgili bir dipnot düşeyim dedim. Son haberimize geçiyoruz gençler. Baldur's Gate abonelik servislerine asla gelmeyeceği yönünde olaylar var. Abonelik servisi içerik kalitesini düşürüyor yönünde bir mesajı vardı Swain abimizin. Bu denli abonelik servisinin gençler gelmesine karşı bir firma olmuş oldu Larian Stüdyosu. Sizce Larian Studio gerçekten hani doğru mu düşünüyor yoksa çok mu aksini düşünüyor? Size yorumlarınızı da bekliyorum gençler. Bence Baldur's Gate 3 Game Pass'e gelirse daha çok oyuncuya ulaşır diye düşünüyorum ve gerçekten Game Pass'e gelme taraftarıyım ben de. Çünkü ben alamamıştım. Çok pahalıydı. Ben de oynayamadım açıkçası. Zaten oynasam bu kanalda da incelemesini çekerdim. Ben bence Game Pass'in yani abonelik servislerinin aksine daha çok kişiye ulaşmasını sağladığı için Game Pass'in gelmesini daha çok destekliyorum. Bilmiyorum yani. Ama onlar kendisi kalitesini düşürdüğünü yönünde abonelik servisleri yani kalitesini düşürdüğünü söylüyorlar. Sizce de öyle mi değil mi? Yorumlara bekliyorum. Yani Baldur's Gate artık yani Baldur's Gate 3'ü maalesef herhangi bir şekilde abonelik servislerine beklemeyin yani. Bu Game Pass olur, işte PlayStation Plus olur. Herhangi bir servis oyunlarında gelmeyeceği yönünde. Oyun haber gündemden 10. bölümünden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Oyunla kalıyorsunuz, sağlıklı kalıyorsunuz ve yorumları da bekliyorum. Abone olursanız da mutlu olurum. Videoyu da paylaşırsanız, herkese de böyle duyurmuş olursanız da mutlu olurum. En azından gelişmekte sizlere ihtiyacım var diyoruz bu yeni kanalımızda. Hadi bakalım, hoşça kalın. Bay bay.